Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Rasyonel sayılar yedinci testle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pembe son testimiz. Bunu hallettikten sonra rasyonel sayılarla alakalı hiçbir sıkıntımız kalmayacak. Hemen birinci sorudan başlayalım. Şekil bir ve şekil ikideki A, B, C, D ve E, F, K, L eş dikdörtgenleri kendi içlerinde eş dikdörtgenlere ayrılmıştır. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi de aşağıda var. üç bölü on dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, üç de aşağıda var. yirmi bir paydası beş tane de taranmış. Bir kere ne diyor? Şekil bir ve şekil ikide toplamda en az kaç dikdörtgen daha taranırsa taralı alan oranı bir olur. Yani iki tarafta da taralı aranların alanların oranının eşit olmasını istiyor. Ne kadar zor bir kelime. Şimdi ee, bir kere bunların paydaları farklı olduğu için şimdi o yirmi bir ve on dördü bir tek yedide eşitleyebilirim. EBOB'ları yedi çünkü. Yani o zaman bunun ikiye bölünebiliyor olması lazım. Bunun da üçe. Yani bunu ikinin katı bir sayıya o zaman bir ekleyelim mesela denemek için. Bunu da üçe bölünebilmesi için buna bir ekliyorum. Burada bir tane boyadım, burada bir tane boyadım. Toplam iki tane boyadım şu an. Deneyeceğim. dört bölü on dört, o da iki bölü yedi olur. E tamam, altı bölü yirmi bir, üçe böldüm. O da iki bölü yedi olur. Yani ne oldu? Her iki durumda da taralı alanlar birbirine eşit oldu. Ve demek ki iki tane boyamam yetiyormuş dedik. Biri hallettik. Geldik ikinci soruya. Düz bir yol üzerinde bulunan Zekiye ile Cemile'nin evlerine olan uzaklıkları aşağıdaki sayı doğrusunda ölçeklendirilmiştir. Ev burada sıfırdan bir tam bir bölü dörde gider. A'dan B'ye kadar da buraya ikiye gelmiş. A ile B arası beş eşit parçaya ayrılmış. Evin yeri başlangıç noktası kabul edildiği sayı doğrusunda B noktasının eve uzaklığı gerçekte yüz kırk metre. Demek ki o zaman iki tam yüz kırk yapıyormuş. O zaman her bir tam yetmiş yapıyormuş. Her bir tam yetmiş yapıyorsa demek ki neyi soruyor bana? Zekiye ile Cemile arası. Her bir tam yetmiş. Burası bir tam bir bölü dört. Şu ikisi arasındaki farka bakacağım. iki eksi beş bölü dörtten üç bölü dört. bir tam yetmiş de ben üç bölü dördü istiyorum. Kaç metredir diyor. Şimdi üç bölü dört bulduk buraya. sekiz üç bölü dört doğru. E tamam. Zekiye ile Cemile. Zekiye orada değil. Bir saniye. Şurada bir yanlışlığımız var. Şu ikisi. Tamam mı? Şimdi her bir tam yetmişmiş.
Burada şimdi şurası bir tam bir bölü dört. Şu ikisi arası iki eksi beş bölü dört, üç bölü dört. Ama ben bu üç bölü dördü de bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayıracağım. Yani beşe böleceğim. Bir de bunun iki tanesini alacağım. Sonra da iki ile çarpacağım. üç bölü dört, beş bölü bir ne oldu? bir bölü beş diye takla attı. üç bölü yirmi. Bir de bunu iki ile çarpacağım. Sadeleşti. Yani üç bölü on. Zeki ile Cemile arası üç bölü on. Her bir tam yetmiş ise üç bölü onu hesaplarız. yirmi bir metredir. Tamam mı? Bunlar A ve B değil. Ben onu önce öyle algıladım. Ama Zeki ile Cemile arasındaki mesafeymiş. ikiyi hallettik. üçe geçtik. Eylül büyüklükleri özdeş iki pastadan kendi pastasını şekildeki gibi sekiz eşit parçaya ayırmış. Pembe renkli taralı dilimleri yemiştir. Yani üç bölü sekiz yemiş. Esra ile Esra ise kendi pastasını belli sayıda eşit dilimlere ayırarak sadece şekildeki pembe renkle taralı dilimleri yemiştir. Şimdi burada nasıl bir durum var? Eylül'den daha fazla pasta yediğine göre Esra'nın başlangıçtaki pastayı ayırdığı eşit dilim sayısı. Bunu bilmiyoruz zaten. Nokta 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 vermiş. Şu beyaz noktalar onu ifade ediyor. Ne diyor? Şekildeki pembe renkle taralı. Ya bir, iki, üç, dört, beş dilim yemiş kesin. Ama paydayı bilmiyorum. Paydaya A diyelim. Ne demiş? Esra Eylül'den fazla pasta yediğine göre beş bölü A büyükmüş üç bölü sekizden. Şimdi paydaları bilmediğim için payları eşitleyeyim. Şunu üç ile şunu beş ile genişletiyorum. on beş bölü üç A büyük olacak on beş bölü kırktan. Şimdi üç A tarafı daha büyükse üç A kırktan küçük olur. Çünkü payları eşit olan kesirlerde paydası küçük olan daha büyüktü. Her tarafı üçe bölsem A on üç küsurlu bir sayıdan daha küçük olacak. Hangisi olabilir? on üç küsurdan küçük on iki olur. on üç olur ama on dört olmaz. Yani bir ve iki olabiliyormuş. Sadece normalde çözdüğümüz sorulardan sadece şekli farklı, renkleri çok canlı. Yani burada sadece yeni nesil soru dediğimiz kısma geçmiş. Ama sorunun bir benzerini zaten biz normal sorular içerisinde görüyoruz. Geldik dördüncü soruya. Başlangıçta içleri boş olmayan özdeş A, B, C kaplarına sırasıyla üç bölü dört litre, iki bölü üç litre ve beş bölü altı litre sıvı eklendiğinde şekildeki görünümler elde edilmiştir. Başlangıçta A, B, C kaplarında bulunan sıvı miktarları V A, V B ve V C ifadelerinin doğru sıralanışı hangisidir?
E tamam, sırasıyla e, eklendi şekildeki görünümleri verilmiştir. Yani eşitlenmiş değil mi? E, peki eşitlendikten önceki duruma gitmek için kime daha çok eklenmiş ona bakın. Çok eklenen demek ki bir önceki durumda daha azmış. Şimdi bunları bir kıyaslayabileyim. Bunları kıyaslayıp terslerini düşüneceğim. yirmi dört, on ikide eşitlerim üç ile genişlettim. dokuz bölü on iki. dört ile genişlettim. sekiz bölü on iki. iki ile genişlettim. on bölü on iki. Demek ki şu arkadaşa en çok su eklenmiş. E demek ki en küçük buymuş. Yani V C en küçükmüş. Sonra A kabına o zaman V A ortanca, V B de en büyük. En az ona eklenmiş eşit olmak için. Küçükten büyüğe C A, B, C A P nerede? Denizli'de. Bunu da hallettik ve geçtik beşinci soruya. Aykut sayı doğrusu üzerinde iki ile üç tam sayıların arasına eşit aralıklar ile nokta sembolü koymuştur. iki virgül altı yüz yirmi beş noktasını ise, ise şekildeki gibi kırmızı renkte göstermiştir. Şimdi bir, iki, üç, dört, beşincisi sıfır virgül altı yüz yirmi beş ise demek ki altı yüz yirmi beşi ben hemen beşe bölerim her birini bulmak için. yüz yirmi beş. Her bir tam yüz yirmi beş. E sen bunun yüz yirmi beşi tam yapabilmek için sıfır virgül yirmi beşi sekiz ile çarpman lazım. Çünkü yüz yirmi beş bölü bin buradan bir bölü sekizdi. E bunu sekiz yapman lazım. Demek ki sekizin ben beşincisini almışım. Altıncısı, yedincisi, sekizincisi. Demek ki bu şekilde ilerlemiş ve sekizinci burada bitecek. Şöyle sekizincisi bu. Çünkü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya ayrılması lazım. Sonrasını soruyor. Kırmızıdan sonra üç nokta daha var üçe varması için. Üçüncü nokta üç olacak. Yani C seçeneğinde o. Kırmızıdan sonra bir, iki, üç tam olarak benim şuradaki kesitimi istiyor zaten. beşi de hallettik ve geçtik. Aşağıda verilen A B C dikdörtgensel tahta bloklarının birinci, ikinci ve üçüncü şekildeki gibi sıralanıp karşısından bakıldığında birinci, ikinci ve üçüncü görüntüler oluşmaktadır. Şekil bire baktın. Şimdi buradan bakınca sarı altta olduğu için bu şekilde bir görüntü oluşur. E buradan bakınca bu şekilde bir görüntü oluşur. E bunlara baktığında sarı, yeşil, pembe şeklinde oluşur. Birinci görüntüdeki dikdörtgensel bölgenin bir bölü üçü, üçüncü görüntüdeki dikdörtgensel bölgenin ise iki bölü yedisi pembe renkli olduğuna göre. Şimdi, her, şimdi pembeler birinci görüntüdeki pembe bu bir bölü üçü, yani şurası K ise tamamı üç K olması için şuraya iki K olur ki tamamı üç K olsun, bir bölü üç olsun.
Burada da iki bölü yediymiş. E yine en arkada bu pembe. Şimdi boy pembenin boyu. Önde sarı gözükse de. E burada boy yine pembenin, pembenin boyu. Burada iki bölü yedi. Şimdi iki bölü yedi ve bir bölü üçe eşitleyelim. Bak bu K'lardan vazgeç. Eşitlersen üç ile genişlet altı bölü yirmi bir. yedi ile genişlet yedi bölü yirmi bir. Şura yedi K ise şuraya on dört K kalır. Bütün pembeye yirmi bir K dedim. Tamamı yirmi bir K. Tamam mı? yirmi bir K'nın altısı yani şu kadarı altı K'ymış. Peki sen şeklin şurasını kapatırsan. Şöyle şurayı komple kapatırsan. Tamam mı? Altta kalan şey zaten yeşil değil mi? Peki kapattığımı geri açtım. E şurada gözüken pembe yedi K'ydı, altında sarı vardı. Şurada gözüken altı K yeşil olmasaydı bu kadar gözükecek. Sarı çünkü aynı sarı. on dört K'lık sarı. E tamamı yirmi bir K ise yeşil K değil mi? İkinci görüntüdeki yeşili soruyor. İkinci görüntüdeki yeşil. Bak bu yeşile K demedik mi? K. E bu da on dört K. E ne oldu? Yeşil renkli bölgenin sarıya oranı yani K bölü on dört K. Tamamına değil sarıya oranını soruyor. bir bölü on dört. Yani C seçeneği gelmiş oldu arkadaşlar. Tane tane bakıldığında aslında günlük hayattan bir örnek olarak düşünülebilir. Fizikte de bu tarz örneklerle karşılaşabilirsiniz. Geldim yedinci soruya. Aşağıda boyutları özdeş üç tane özel tasarımlı kolonya şişesine ait üç farklı durum verilmiştir. Birinci şekilde gösterilen aynı renkli bölgeler aynı miktarda kolonya almaktadır. İkinci şekilde şişenin yedi bölü on sekizi doluysa ne diyor? Aynı renkli bölgeler aynı miktarda. O zaman burada K, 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 e buralarda M, M olsun. E tamam. Bu K kadar aldı, bu M kadar aldı, bu da K kadar aldı. Üçüncü şekli soruyor. Şimdi iki K, üç K artı iki M tam. Değil mi? Tamamı. E şeklin yedi bölü on sekizi dolu diyorsan K artı M'si doluyken senin buna on yedi bölü on sekiz oranını söylüyor olması lazım. Dolu bölü tamamı. İçler dışlar on sekiz K artı on sekiz M eşittir yirmi bir K artı on dört M. yirmi bir K'ya at, üç ise on sekiz K'yı attım bu tarafa. üç K, on dört M'ye attım dört M. O zaman artık her birisini buraya üç A diyelim. Buraya dört A diyelim. E o zaman K dediğim şeye dört A dedim.
Tamamını bulalım. E, A, M'ye A dedik. Tamamı şu değil mi? M'ye A dediysek, M'ye dört A, şey üç A dediysek üç A, üç A, K'ya dört A dediysek dört A, dört A, dört A. dört, sekiz, on iki, altı da buradan on sekiz A. E tamam. Burada bir tane dört A dolu. Buna da dört A dedik. Her taraftan A'yı götürdük. ikiye böldük. iki bölü dokuz dolu. Evet arkadaşlar, geldik sekizinci ve son soruya. Rasyonel sayıların bütün testlerdeki son sorusu. Lazer metre bulunduğunuz bir noktanın karşınızdaki duvara olan dik uzaklığını ölçmeye yarayan elektronik cihazdır. Lazer metre ile şekil birdeki ölçümü yapan bir usta eşit aralıklarla yedi adım geri giderek şekil ikideki gibi ölçüm yapmıştır. Yani buradan ölçmüş on beş nokta sekiz, yedi adım daha gitmiş on yedi nokta dokuz. Yani yedi adım. on yedi dokuzdan on beş sekizi çıkarırsam iki nokta bir metreye tekabül etmiş. Sonra on yedi dokuzdan kaç adım şekil birdeki konumundan diyor. on beş nokta sekizden on dörde gitmem için iki nokta sekiz gitmem lazım. E yedi adım iki nokta birdi. Bir adım sıfır nokta üç olur. E, sıfır nokta yedi, yediye böldük. Yani sıfır nokta üç olur. Burada bir yanlışlık var mı? bir nokta sekiz. iki nokta sekiz değil, bir nokta sekiz. altı katı. E, altı adımda istediği noktaya gelir. O da sekiz Bursa olmuş olur. Yani burada ne yaptık? yedi adımlık mesafeyi bulduk. Sonra bir adımlık mesafeye indirgedik. bir nokta sekiz olması için de kaç kat dedik? Oran orantı kullanmış olduk yani. Bu testi de hallettik. Hatta bu konuyu da hallettik. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.